Suzy, düğmeye basma sırası sende. Ay neyse, şanslı değilsin bugün. Bu sefer bir sürü Madagaskar hamam böceği aldın.
Of ya, bu ne böyle? Bu adil değil. Hepsi bu düğmeler yüzünden. İşte alın. Ah, şimdi ne olacak? Ah, kola olacak. Harika.
Pekala. Gerçekten de hamam böcekleri iptal ediliyor. Kola zamanı.
Ah evet, işte bunu anlıyorum. Bu kocaman bardağa bütün kolayı yakalarsam çok havalı olur.
Suzy, kendini görmeliydin. Sırılsıklam oldun.
Saçmalık. Bir sürü kola içtim. Ancak düğmeyle garip bir şeyler oluyor. Sanırım kısa bir devre. Hayır hayır yapma.
Aa evet. Sen de içmek için kola mı yakaladın? Hayır, bu kola senin lanetin olacak. Hadi koladan çeşme zamanı. Oley! Vay be! Böyle bir çeşme artık çok fazla. Onu durdurmamız gerekiyor.
Hangi düğmeye bassam? Belki yeşil olur.
Harika Kendi. Senin adına çok sevindim çünkü bir iştah açıcı pastayı alacaksın. Bilmen gereken tek şey o oldukça ağır. Aynen öyle. Pasta kafandan daha büyük.
Burada komik ne var ki? Demek çok havalı.
Pastaya sadece bir mum eklemek kaldı.
Ne eklemek? Ah ne kadar korkunç yangın.
Orada neler oluyor? Aa evet. Kendi'nin işleri gerçekten kötü gidiyor. Bu yanlış anlaşılmayı acilen söndürmemiz gerekiyor. Ve bunu nasıl yapacağımı biliyorum. İtfaiyeci Pete, yardım et. Hadi.
Sorun değil, yapılacaktır.
Aferin, yardım için teşekkür ederim.
Aynen öyle, teşekkürler. Çok sıcaktı ama çok daha iyi oldu.
İlk kim olacak? Kendimiz Suzy mi? Suzy hadi sen.
Hangisini seçmeliyim? Kırmızı düğme, beni hayal kırıklığına uğratma.
Harika bir seçim. Ama bir şey var. Patlamış mısır yapmaya vaktim olmadı. Bu yüzden Suzy'nin bu tahılları geçmesi gerekecek.
Oh, man!
Oh no! What?
Ah, hayır. Tahıllar çok sert. Dişlerim bile onlara dayanamıyor. Dişlerimi yerine koymalıyım. Böyle bir delikle yaşayamam. Hazır.
Susie'yi patlamış mısırsız bırakmak biraz üzücü. Sanırım onu hazırlamak için geç değildir.
Ah, bu koku nereden geliyor? Ve burası neden bu kadar sıcak? Şimdiden terledim. Vay be, çok havalı. İşte şimdi anlıyorum.
Awesome!
Bana da mı geldi? Gerçekten çok lezzetli. Havalı ve lezzetli. Suzy, neler oluyor orada? Nereden bu kadar patlamış mısırın var? Ama bu artık çok fazla oldu. Böyle yapamam. Çok sıcak. Ateş, yardım edin. Yeter. Hadi söndürelim. Kendi kurtar beni. Yalvarırım. Yoksa hemen yanacağım. Umarım en azından düğmeler beni kurtarır. Sarı düğme, tek umudum sensin.
Buz mu? Suzy, biraz ferahlanman gerekiyor.
Ay, acıtıyor ama. Ama buz için teşekkürler. Yine de sonunda burası o kadar da sıcak değil. Demek bu işte açınca patlamış mısırı yiyebilirim.
Kendi düğmeye basma sırası sende.
Bekle bekle. Burada çok ilginç bir şey var.
Sanırım seni nasıl rahatsız edeceğini biliyorum. Kalksana, acele et. Ay, acıttı ama.
Kalkıyorum kalkıyorum. Neden böyle bağırıyorsun? Umarım yeşil düğme şanslı olur. Hayır, olamaz. Hamam böceklerinden nefret ederim gerçekten.
Ama ben bayılırım. Özellikle de bu mücadelede geldiklerinde. Pekala güzellerim. Kendiyle arkadaş olmaya hazır mısınız? O zaman hadi bakalım.
Yeter lütfen, yalvarırım. Bir sürü ne yapacağım? Hayır, onlarla bir kutuda anlaşamam. Yardım edin. Çıkarın üzerimden, yoksa beni buradan çıkarın.
Sanırım hamam böceği parlak saçlarını gerçekten sevdi. Ama bu uzun sürmeyecek. Herhangi bir hamam böceği terlikle öldürülebilir. Hadi al şunu. Aldın mı?
Aynen öyle. Ben de almayı başardım. Spor ayakkabım çok işe yarayabilir. Neredesiniz zararlılar? Evet, bir düğmenin üzerindeymiş. Au! Sanırım sorunum çözülecek şimdi.
Böcekleri zehirlemenin zamanı geldi. Kendi bu ilacı soluyamazsın. Bu ölümcül bir şey. Bu yüzden gaz maskesini yakala.
Tabii herkes bilmeli. Hiçbir durumda böcek kovucuyu nefes almayın.
Pekala. Hamam böcekleri hazır mısınız? Hadi bakalım. İş bitti. İşe yaradı mı? Hadi sanırım öyle. Suzy düğmeye tekrar basıyorsun.
Ya acıktım şimdi. Bana lezzetli bir şeyler verin.
Neden olmasın? Sana patates kızartması düştü. Gerçi küçücük.
Hepsi bu mu? Cidden mi? Hiç daha az patates görmemiştim. Ama hala çok lezzetli. E, sos nerede? Sos istiyorum.
Ama çok fazla sos olacak.
Ya nereye atıyorsun bunu? Ne yapacağım onunla? Ay iğrenç. Pekala. En azından patatesler daha lezzetli olacak. Kendi sen ne bakıyorsun? Kıskanıyor musun? Sanırım benim de basmam gerekiyor.
Sonunda birisi gerçekten harika bir ödül aldı. Kendi seni bekleyen bir bavul dolusu para var. Ben kendim de bundan vazgeçmezdim aslında. Yakala!
İşte bu. Ben zengin olacağım. Harika.
Oh, really?
Bana da verin. Biraz olsa bile. En azından biraz.
Ama hepsi bu kadar değil. Büyük ödül henüz gelmedi.
Ay ağırdı.
What?
Peki bununla ne yapacağım? Tabii ya. O kafesten çıkmama yardım edecek. Yaşasın özgürlük. Bir gün ben de çıkacağım. Duyuyor musunuz?
Bir gün. İzlediğiniz için teşekkürler.
Ne güzel renkli kasalar.
Evet, önce ben açacağım.
Hiç de bile ilk ben olacağım. Hadi içinde ne var? M and M şekerleri. Çok iyi. Buna bayılırım. Gerçekten çok şanslıyım. Evet, kesinlikle öyle.
Kate, arkadaşınla paylaşır mısın? Ne? Tabii ki hayır. Hepsini kendim yiyeceğim.
Of ya, ne kadar açgözlü.
Aç gözlü falan değilim. Aa, sanırım sıkışmış. Yardım edin. Tom gerçekten yardıma ihtiyacı var. Şuna bak. Aa, Kate.
Tamam, iyisin, sevindim. Tamam, bakalım bende ne var. Aa, bu ne? Sade bir bilgisayar faresi mi? Çok garip, bununla ne yapacağım?
Vay be, baksanıza. Tıpkı bilgisayardaki gibi.
Haklısın. Bu da eşyaları böyle alabileceğimi demiyor. Baksanıza, aldım. Ve taşıdım. Tam gereken, baksanıza. Büyütelim. Tamamdır. Bana afiyet olsun. Şaşırmayın kızlar. Hmm, ne harika bir tadı var.
Keşke ben de tadına bakabilsem.
Eller. Hayır. Siz hırsızlar. Hadi sepete gidin. Sizin yeriniz orası. Hı, işte bu harika.
Hadi Tom, bunun hesabını vereceksin. Ah, iğrenç bir şey. Her tarafım çöp içinde. Tamam, görürsün sen. Biliyor musun ne var Tom? Sana karşı bazı sorunlarımız var. Al bakalım. Of,
Tamam, bakın sizde ne var.
Vay canına. Bu ne? Dinamit mi? Patlayacağız.
Aman tanrım, bir şeyler yap.
Aa, ben istemiyorum.
Ben de istemiyorum. Aman tanrım. Şimdi soğulacağız.
Olamaz. Hepsi senin yüzünden.
Bir sonraki tur ve yeni ödüller.
Önce ben başlayacağım. Baksanıza şu yavru kediciye. Sen nasıl da tatlı bir şeysin. Şimdi senin için bir çarşafım var. Hadi üzerine yat. Seni tatlı şey. Şimdi seni böyle saracağım. İşte böyle tatlı çocuğum gibisin. Tamamdır. Şimdi sana annecik süt verecek.
Uy, çok tatlı. Okşayabilir miyiz?
Hayır. Ellerinizi çekin.
Pekala, tamam. Kasanda muhtemelen ilginç bir şey olacak. Bu ne böyle? Sarımsak mı? O çok pis kokuyor. Peki onu ne yapacağım? Komik değil. Hı, biliyorum. Kasayı iyice sallayacağız. Ve sarımsak kabuğundan temizlenecek. İşte bu işe yaradı. Şimdi tadına bakabiliriz.
Aman tanrım, tadı berbat. Şaşırmadım yani.
Hayır, bu kokuya katlanmak imkansız.
Bingo.
Tamamdır. Ben de biliyorum ne yapacağımı. Ağzını kapat Tom.
Ne? Ne yapıyorsunuz? Neden kokmuyor?
Come on!
Yardım edin.
Hayır, yardım etmeyeceğiz. Bendeki ne böyle? Aha, bu bir kabus. Gerçek, bu bir vampir. Yardım edin. Ah, biliyorum. Hadi Tom, nefes al.
Aman tanrım, bu ne koku böyle? Öleceğim şimdi.
Aferin Tom, aferin sana.
Cool!
Pekala, şimdi bizi ne bekliyor?
Okay.
Hey, ben başlayacağım. Vay canına. Bunlar Doritos. Ayrıca en sevdiğim tat. Çok şanslıyım. Tamam, bunu kolaylaştırmak için masaya dökeceğim ve böyle yiyeceğim. En sevdiğim üçgenler. Hmm, leziz. Onlara bayılacağım.
Hey, bize de versene. Hadi paylaş bizimle.
Eller! Gidin buradan. Hmm, senin Doritoslarına ihtiyacımız yok. Aslında benim de kendi kasam var. Orada harika bir şey olmalı demek istiyordum ama bu brokoli. Brokoliden nefret ederim. Bunu neden benim için yapıyorsunuz ya? İğrençlik. Çocuklar, bunu yiyemem. Hadi, bir fikrim var. Belki bu brokoliyi bir smoothie'ye çevirirsem sadece yararlı olur ve belki de lezzetli olur. Hadi kontrol edelim. Pekala, işte içebiliriz. Şimdi güzel bir bardak alacağım. Tam gereken. Tadına bakalım. Ee, kulağa hoş geliyor ama hayır, çok kötü. Çocuklar, sanırım şimdi kusacağım.
O zaman beni ne bekliyor? O orada ne olduğunu öğrenmek için kendim için sabırsızlanıyorum. Vay be, bu bir çeşit silah. Acaba ne yapıyor? Aa, bu her şeyi daha fazla yapıyor.
Olamaz, ne yaptın sen Tom? Bak şimdi yine bu kadar şey içmeliyim. Hmm, bir fikrim var, onu bana versene. Mükemmel. Son cips parçamı fazla yapmak istiyordum. Ama şimdi neler oluyor?
Tamamdır. Şimdi bekleyin. Ben açacağım.
Hayır, ben açacağım. Aa, baksanıza. Bunlar jeliberi şekerleri. Onlara bayılırım. Hepsini yemek istiyorum. Ama sanırım bir tanesiyle başlayacağım. Hmm, nefis. Ama neler oluyor? Ellerim nerede? Herkes nerede? Ben görünmezim. Harika. Acilen kızlara şaka yapmam gerekiyor. Bakın, uçan kavanoz.
Aman tanrım. Bir saniye Tom. Kandırma bizi, sen buradasın. Bakalım bende ne var? Hmm, bu peynir. Peynir severim aslında. Özellikle pizza üzerinde. Aa, bu korkunç sesler de ne? Kasamda ne var? Aman tanrım, orada birisi var. Dokunamıyorum. Bu bir sıçan. Fare, yardım edin.
Oo, ona ihtiyacım olduğunu düşünmüyorum. Hemen git buradan. Aman tanrım.
Şimdi ne yapacağız? Tüm dünyayı dağıtacak.
Acilen bir şeyler yapmam gerekiyor. Şehrin korunmam gerekiyor. Buraya gel seni terbiyesiz fare. Vay canına. Ne kadar da kocamanım. Şimdi savaşalım seninle. Hey, kaçtım senden ama sen kaçamadın. Aferin, bu bir zafer. Sıçan yenildi. Şimdi onu uzaklaştıralım. Böylece geri dönmeye cesaret edemez.
Bu harikaydı. Aferin. Aferin Tom. Şimdi bir tanesini kendim deneyeceğim. Hmm, çok leziz. Ama bana ne oldu? <laughs> Çok küçüksün. Tamamdır, biliyorum. Şimdi bundan bir tane Tom'a vereceğim. Sarı olanı tabii ki. Hadi Tom, saldırıya hazır ol. Ağzını aç.
Yakaladım. Vay be, inanmıyorum. Küçülüyorum. Teşekkürler Kate. Vay canına, ne macera ama.